Güzel bir ülke ve huzurlu bir toplum için. Toplumsal iletişimin ve sevgi dilinin evrensel gücüne inanan, görev anlayışının merkezine insanı koyan, azimli, dürüst, çalışkan, onurlu, vatanına ve milletine sadakatle bağlı bir birim olarak ülkemizin güvenliği, toplumsal barışı ve halkımızın huzuru için aralıksız çalışıyor, bunun için ihtiyacımız olan enerji ve desteğimizi de toplumdan alıyoruz. Üzerimizdeki sorumluluğun farkındayız. Çünkü çocuklarımızın ve gençlerimizin gözlerine baktığımızda yarının sevgi ve barış dolu dünyasını görüyoruz. Sevgi ve insani değerler, milli birlik ve beraberliğimiz adına yaptıklarımızla yetinmiyoruz. Sevgi, saygı ve samimiyetle yürekten çabalıyoruz. Yönetmeliğimizde öngörülen esaslara uygun olarak uygulamaya koyduğumuz proje ve etkinliklerimizden bazıları şunlardır. Şehir içi ve şehir dışı gezi organizasyonları. Vatanı ve milleti uğruna canlarını feda etmiş şehitlerimizi çocuklarımız ve gençlerimizle birlikte ziyaret ederken Çanakkale ruhunu yeniden yaşıyor, on beş Temmuz hain darbe girişimindeki aziz şehitlerimizi de unutmuyor ve unutturmuyoruz. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü kabri başında ülkemizi emanet ettiği gençlerimizle birlikte anarken bir kez daha yarınlarımızla gurur duyuyoruz. Boğaz Turları etkinliğimizle İstanbul'un göz bebeği olan Boğaz'ın eşsiz güzelliğini ve tarihi dokusunu onlarca okulumuzdan yüzlerce çocuğumuzla birlikte seyrederken onların gözlerine yansıyan mutluluğa tanıklık ediyoruz. Zenginleştirilmiş kütüphaneler. İstanbul'daki çeşitli okullarda son teknolojiyle donatılmış zenginleştirilmiş kütüphaneleri şehitlerimizin adıyla kullanıma açıp geleceğimiz olan çocuklarımıza emanet ediyoruz. Bilgilendirme ve bilinçlendirme faaliyetleri.
Suç oluşmadan suçu oluşturan nedenleri araştırarak analizler yapıyor ve yaşanması muhtemel asayiş olaylarına karşı toplumun tüm kesimlerini bilgilendirerek güvenlik mekanizmasına katılımlarını sağlıyoruz. Esnaf, apartman ve site sakinleri gerçekleştirdiğimiz ziyaretlerimizle ev, iş yeri, oto ve otodan hırsızlık, gasp, kapkaç ve sahtecilik olaylarıyla internet ve telefonla dolandırıcılık vakalarında neler yapmaları gerektiği konusunda da bilinçlendirilmektedirler. Çocuk, genç ve diğer tüm vatandaşlarımız karşılaştıkları her türlü olaylara karşı yüz elli beş polis ihbar hattına yönelik duyarlı olmaları yönünde de bilgilendirilmektedir. Çocuklarımızı ve gençlerimizi yalnız bırakmıyoruz. Bazen küçük bir adımın onlar için ne kadar değerli olduğunu gördüğümüzde görevimizin ne denli kutsal olduğunu bir kez daha anlıyoruz. Rol model söyleşileri. Toplumda tanınmış ve çocuklarımıza rol model olacak simalarla gençlerimizi buluşturuyoruz. Başarılı ve mutlu olmanın altın kuralını çocuklarımız bizzat mesleğinde başarılı olmuş tecrübelerden duyma ve öğrenme fırsatı buluyor. Tiyatro ve kültürel etkinlikler. Toplum Destekli Polislik Şube Müdürlüğü olarak polislerden oluşan çocuk oyunu tiyatro grubumuzun konunun uzmanı pedagog ve psikolojik danışmanlar eşliğinde hazırlayıp sahneye koyduğu Farkındayım Aldanmam adlı tiyatro oyunuyla çocuklarımızın güvenlikleri ve trafik kuralları konusunda daha bilinçli bireyler olarak yetişmelerine katkıda bulunuyoruz. Güvenli Yaşam Alanları Projesi. Suç ve suçlulara merkez olma konumuna sahip metruk meskenler konusunda başta yerel belediyeler olmak üzere ilgili kurum ve kuruluşlarla iletişime geçerek bu yerlerin ıslah edilmesini sağlıyoruz. Daha huzurlu ve daha mutlu bir toplum için özveri ve titizlikle çalışıyoruz. Şehir içi ve şehir dışı gezilerimiz, rol model etkinliklerimiz, spor, müzik, tiyatro ve daha birçok kültürel faaliyetlerimizle geleceğimiz için sürekli pozitif değer üretiyoruz. Bilgi, başarı ve özgüvenle, sevgi, saygı, şeref ve onurla emniyet güçlerinin önemli bir parçası olmanın gururunu yaşıyoruz.